Mat, üzerinde oturan kişiyi zeminin soğuğundan koruyan ve sertlik gibi fiziki koşulları daha az hissettiren kamp malzemesidir. İyi bir mat, ısı izolasyonuna sahip olmalı, zeminin bozukluğunu hissettirmemeli, dayanıklı, ambalajlı hacmi az ve hafif olmalıdır. Şişme matlar, köpük matlara göre daha ağır olduğu için tercih edilmemektedir. Fakat iki günlük bir kamp için taşınacak malzeme ağırlığı az olacağından daha iyi bir konfor için tercih edilebilir. Şişen hücreli matın hava vanası açılarak sıkıca sarılır ve vana kapatılır. Havası alınan hücreli mat kuşaklar ile de bağlanır. Eğer yağış ve çamur varsa ayrıca bir naylona sarılır. Kamp sonrası mat açık havada deterjansız bir bezle silinerek havalandırılır. Ayrıca saklama süresince mat katlanmaz, açık olarak zarar görülmeyecek bir yere konur.